Başlattım.
Stop looking.
Evet arkadaşlar, bugün Yunus'u trolleyeceğiz. Yunus duymasın. Evet arkadaşlar, Akif de geldi. Allah.
Dur lan, ben yine yanlış şey yapmışım. 4 numara nereydi?
Evet arkadaşlar. Buraya lavlarımızı döküyoruz.
Selamünaleyküm.
Evi yanıyor.
İyiyim çok şükür abi, sen ne yaptın?
Bir şey olmaz.
Saygılar.
Evet, kaçıyoruz arkadaşlar. Biz de yanıyoruz. <laughs> Ben de yanıyorum arkadaşlar.
Pozatın küçük tezgahım var.
Ne bileyim ben.
Oraya sığar televizyon.
Aa Yunus, geçmiş olsun arkadaşım. Ne oldu arkadaşım, bu talihsizlik ne?
Kanka evim yandı.
Kim yaptı bu kötülüğü sana?
Lan sen yaktın değil mi lan?
Ne ben yapması arkadaşım?
Hadi yüzelim evde.
<laughs>
Sen yaktın değil mi lan? Gel lan buraya.
Ben öyle bir şey yapar mıyım? Arkadaşlara sor istersen, yorumlara yaz sor.
Hayvan öldürürüm, başkan görmesin.
Hayvan öldürdü başkanım.
Ne?
Hayır.
Evde yanıyor bir de. Ağzına. Arkadaşlar yorumlara Salim yapmadı yazın.
Niye hayvan öldürüyorsun?
Arkadaşlar yorumlara Salim yapmadı yazın. Akif yaptı yazın yorumlara.
Ne? Belediye başkanına hakaret bu.
<laughs>
Evim gitti, olamaz.
Arkadaşlar bence Mert yaptı.
Bence de Mert yaptı.
<laughs>
Yanıyorum suyuna. Heh, tamam.
Ama arkadaşlar şu merdiven de gitmiş.
Taşınıyorum.
Nereye taşınıyor?
Niye? Hayır. Bari burayı fullden yak.
Artık burada yaşayacağım.
Nerede?
Mahkememde yaşayacağım artık.
Nerede?
Mahkemede yaşayamaz.
Biraz daha uyuyayım, uykumu alamadım.
Mahkemede yaşayamazsın.
Sen kimsin lan?
Mahkemede yaşayamazsın.
Lan bir kalbim kaldı, ne yapıyorsunuz?
Mahkemede yaşayamazsın.
Yalan, 2,5 kalbim var.
O zaman Akif'in evine saklanacağım.
Lan hayır.
Akif'in evine girersen daha çok döveriz.
Harbi daha çok döveriz.
Tamam, sıkıştı.
Gelin lan. Üstümü dövüyorsun. Üstümü dövüyorsun.
Geçemiyor kapıdan.
Arkadaşlar yardım edin. Vallahi bana bir yardım. <laughs> Yardım istiyorum. Tamam Furkan, tamam.
Yetiştim başkanım. Her şey sizi korumak için.
Allah!
Ya bırakın artık beni.
Adamsın başkan.
Bırakın artık.
Başkan arkadan beni busladı.
Hayır, öleceğim.
Öl.
Öldü.
Aa, başkan öldürdü, başkan öldürdü. Ben öldürmedim, başkan öldürdü.
Abi ben
Ben başkan.
<laughs> Ben başkan. <laughs> Git.
Vurmayın lan. Neyse, evimde yaşamaya devam edeceğim artık, yapacak bir şey yok.
Ama arkadaşlar evi de full şey olmuş, lav olmuş. Kim yaptıysa bu hakareti.
Biraz uyuyacağım.
Vallahi çok iyi.
Biraz uyumam lazım arkadaşlar.
Bari ben de biraz suyumla yüzeyim ya.
İnşallah evimi TNT ile patlatmazlar.
Evin zaten patlamış gibi yanıyor.
TNT'm yok ya arkadaşlar. Barut Creeper öldürüp TNT almam lazım.
Bana vuran kimdi az önce?
Şöyle biraz dolanalım arkadaşlar.
Yunus vuruyormuş.
Kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun? Ağzına.
Kaçıyorum.
Nedir'e kaçıyor.
Oha.
Ya müdürüm nerede benim? Müdürüm yok mu?
Yok.
Müdürün yok senin.
Avukat benim avukatım.
Avukat evet, ben Salim'in avukatıyım.
20 tane vereyim, benim avukatım olalım.
Yok, ben parasız aldım onu.
Parasız aldıysan olmam ama.
Hayır, ya bırakın beni.
Hayır, bırakmayacağız.
Sizi gidi zorbalar.
Allah. Suyumdan çık lan.
Seni gidi zorba.
Suyumda daha çok öldürürüm.
Hayır tamam çıkıyorum, vurma. Bir kalp yarım kalp attım.
Bir kalp yarım kalbim kaldı.
Evet arkadaşlar. Yunus'u bugün biri trolledi ama kim trolledi bulamıyoruz.
Gelin lan buraya.
Evi yerle bir oldu.
Maalesef çok talihsiz bir olay yaşadı Yunus. Evi yandı.
Yunus.
Evi ve arabası yanmış.
Maalesef.
Ben o eve bin bir emekle yapmıştım.
Sıkıntı kardeşim ya.
Ya beni mi döveceksin ya? Ağzına. Kaskı kırıldı.
Hayır kaskımı geri ver. Kırma, kırma kaskımı.
Kaskı kırıldı.
Arkadaşlar yardım edin bana.
Sarı kafası belli oldu arkadaşlar.
Sarı kafama dalga geçiyorlar.
Hastaneye girdi. İşte sen şimdi nane yemedin. <laughs>
Hastanemi kırıyor. Ya Yunus niye kırıyor?
Ya kaçmak için kıydım.
Allah, çukura düştük lan.
Tamir ettir orayı Yunus.
Ya tamam. Edeceğim.
Karakolda daha çok döveriz oğlum. Yer plan Anadolu çocuğu. <laughs>
Ağzına.
Allah orada. Hayır sandık açıldı.
Yunus yap beni orayı.
Hihihi.
Tamam tamir edeceğim, tamam mı? Kapa çeneni.
Samantenin biraz dolu.
Bana vuruyor Salim.
Başka da suikast he?
Ne suikastı başkanım.
Ben ağzına ağzına.
Ya yardım edin.
Kaç derken benim önümden geçiyor.
Lan oğlum kuvvet iksiri mi içtin?
Ne alaka?
Ne alaka?
Ama içmiş ya. Kuvvet iksiri içmiş ya. Değil mi ya? Abi oyunun tadı kalmadı ki.
Sen bizden kaçıyorsun çünkü, git mahkemeye gel.
Tamam kasmıyorum, ben burada bekleyeceğim.
Gerçi polis karakolda da kırdı ki obsidyenleri kırdı yaratıcı modunda arkadaşlar. Ben vurmadım bu sefer, başkan vurdu. Ama başkanın emriyle seni öldürürüm.
Evet, öldür.
Hayda, emir geldi arkadaşlar, duydunuz. Sen nereye kaçıyorsun? Neredesin lan?
Ya yapmayın artık ya.
Başkanın emri var.
Lan bana niye öldürdü?
<laughs> Seni ben öldürdüm.
Beni öldürdü.
Yanlışlıkla tek attım, pardon.
Bir de diyor ki
Adam bana tek attı.
başkanım kuvvet iksiri kullanmıyorum ben diyor.
<laughs> Kullanmıyorum ya.
Çok kaslı olduğundan dolayı diyor.
Kasla kılıçla.
Sal evimi, sal evimi, sal beni.
Kurtardım evinizi başkanım.
Lan sus lan. Oh, ah, sırtım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Yunus. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da çaktırmayın, Yunus'u trolledik.
Kapattım kapıyı gelsene.
Ya çok da umurumda değil yani. Orayı kapatmış. Lan öleceğim lan.
Salak salak.
Kaç kalbin var?
Bir.
Ya yalanlayın.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Tüm kalpleri var.
Oo benim de var lan. <laughs> Ya.
Bodrum'a gel bebeğim, Bodrum'a gel.
Salim seni busluyorum.
Arkadaşlar ya. Ya abi ya.
Kuvvet iksirim bitti bu arada şu an.
Sıkıldım artık ya.
İksirim bitti.
Evet.
Daha 8 dakika. Yok. Evet arkadaşlar, Yunus'un evinde kim bunu yaptı öğrenmemiz lazım.
Siz yaptınız.
Ya yalan da ya, Mert yaptı kesin.
Şuna bak, her tarafı kırmışlar. Altımı da üstümü de kırmışlar.
Ana çocuğa yazık oldu.
Ay.
Başkana mı vurdun lan sen?
Kaç kişi?
Başkanı mı kesti?
Evet, beni kesti.
Kesmedim, yalan söylüyorum.
Kesti kesti.
Şimdi kesemiyorum.
Ne? Neredesiniz başkanım?
Buradayım.
<laughs> Ya o da dedi.
Adam tersine gidiyor.
Erkek adam kalkan çekmez lan.
Tamam gel.
Tamam gel lan.
Erkek adam nedir'e kaçmaz lan.
Neden ben Nether'da belki elmas kılacağım?
Hey aynen.
Nedir elmas mı var?
Yok yok.
Lan önümü kapattım. Kendi önümü kapattım.
Ya vallahi bunlar bizi işlemiyor. Neredesin Yadigar? Gel aslanım, benim canım atım. Şunu kovalayalım.
Yani geldi.
Ya bunun da blokları bir bitmiyor.
Arkama baktım 20 kişi. 4 tane çakal, bir tane.
Beni busla Akif. Allah Allah. Ben de onu busladım.
Buslayan buslayanı.
Bir daha busla. Vur bir tane Akif.
Duramıyorum. Çok ileridesin.
Akif yine senin evine geliyor.
Evime girersen gaysin. Evime girersen gaysin.
Öyle bir şey yok.
Gay.
Ağzına.
Toprak, toprak, toprak.
Hayır.
Evime ne yapıyorsun?
Evin içini full toprak yaptı.
Ya oğlum yapmayın artık ya. Zırhım kırıldı.
Tamam yeter.
Sen de sal benim evimi.
Zırhım kırıldı ya.
Tamam, yeni zırh alırsın.
Tamam arkadaşlar. Videomuzu bitiriyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, video çekiyorum.
Yunus'un evine bunu kim yaptığını bulun.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyorum.
Yorumlarda benim yaptığımı yazma. Videoyu Yunus izleyecek.
Bir dakika arkadaşlar, kapatmayalım videoyu.
Tamam.
Yazma buradan başkanı öldürmem lazım.
Başkana mı? Başkanına mı lan sen? Ya bir de beni niye öldürüyorsunuz diyor ya. Başkanım yine hayvan öldürdü bu. Başkanım busla beni busla.
Hayır.
Sen beni busla.
Ya ben senin önündeyim.
Bu arada Salim beni de buzluyor.
Helal lan.
Oo, atla.
Lan nereye gitti o?
Kafama vurdular, kafama.
Uçtu lan.
Kafama vurdular. Lan oğlum koşma tuşu çalışmıyor. Ya oğlum yeter ya.
Ya.
Kırıldı ya.
Başkanım yetmez mi?
Yo, yetmez bana vurduklarını saysın.
Başkan da kalkan da var, ölmüyor. <laughs>
Başkalar ölmez, efsaneler ölmez. Beni yaktı. Hangi şerefsiz beni yaktı?
Yunus yaktı, beni de yaktı.
Lan oha o. Belediye yanıyor.
Çakmağı var ya.
Ya gene.
Oğlum bak ateşe dayanıklılık iksiri içer seni döverim.
Hayır, ormanı yaktı. Ormanı yaktı.
Ormanı yaktı, köyden atılacaksın sen.
Salim'in ormanını yaktı.
Lan nasıl söndüreceğim?
Su diye bir şey var.
Lan suyum mu var?
Havuzundan al.
<laughs> Yok.
Hayvan gibi havuzum var zaten.
<laughs> Küçücük.
Kovası yok.
Ama yanarsa kovam var bu arada.
Al eline baltayı. Odun yakarım lan arkana.
Kes Yunus'un ağzını. Evet arkadaşlar hala yanıyorum.
Yakarım seni.
Öleceğim.
Ben seni bir yakacağım unutma.
Oğlum dükkan yanıyor. Bir dakika lan, yanıp
Arkadaşlar Yunus'u köyden atalım diyenler yorumlara bir yazsın. Atmayalım diyenler de bir yazsın.
Aa uçtum.
Her türlü atacağız yani. Arkada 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 kaçışı var oradan.
Ne kaçayım oğlum, obsidyen var. Nasıl kaçayım?
Burada kaçış yeri var lan.
Kırıyorum.
Kırmıyorum.
Dur, blokları da alamıyorum ki, envanterim full artı full. Aldım.
Tamam, gelin barış imzalayalım. Dur dur bak. Dur barış.
Tamam. Tüm kırdığın her şeyi, yaktığın her şeyi düzeltirsen barış imzalarız.
Bizi yakacak, bizi yakacak.
Beni yakamadı. Ağzına.
Ben Salim'in evine gidiyorum.
Ya benim evime niye gidiyorsun?
Söndüreceğim kendimi. Söndüreceğim. Sen tam bir olsun Yunus.
Oo craftman.
Yani aha şey kırıldı. Çakmak kırıldı. Şimdi ki Allah. Akif önden çık Akif. Senin evine doğru gidiyor Akif.
Biraz dur da boostlayayım seni.
Yanlışlarımın üzerine gitmek doğruydu.
Al yavaşladım. Zıplarsam hızlanırım.
Yerimi buldurdum.
Al iyice yavaşladım.
Burada sokaklar fazlaca dar ve yüksek binalar.
Hiçbir işe yaramadı Akif.
Baretini tak ve dövmelerini al.
Boş ver.
Yine hayvan öldürdü.
Baretini tak ve dövmelerini al.
Lan baba evinden uzaklaş.
Aman aman.
Ağzını burnundan baka girdi.
Tamam tamam, özür dilerim, yapmayın lütfen.
Aa sucuğundan çıktı.
Ben de oynamak istemedim zaten.
Tamam arkadaşlar, video burada bitti. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.